Hepinize merhaba. Bugün yanımda bir takipçim var, Asena. Aslında ben akşam video çekecektim ama bu Asena takipçim şimdi video çekmemi istedi ve ben de bugün video çekmemi istiyorum. Hemen ona başladı yazayım. Başladı. Tamamdır. Hemen başladı yazdı. Evet, bugün Asena ile video çekiyoruz. Hemen partiye gidek mi diyor. Tamamdır. Dur. TM yazayım. Bir saniye, TM. Ben gidiyorum par. Önce sen git. Hemen buna da bir TM. Sohbet videosu gibi takipçilerle. Tamam. Aa, arkadaşlık isteği tabii ki kabul ediyorum. Şimdi ev partisi bir bakayım. Bir saniye. Kime gitsem? Oo, bak buna gideyim mi? Parti dolu mu? Aa, ama parti dolu, gelemez. Boş bir partiye gitmem lazım. Hoş beş parti başladı. Acaba gelebilir mi yoksa parti dolu mu? Neyse bir bekleyeyim. Oha, partinin sahibi yani. Ama nasıl bu kadar zengin oluyorsunuz? Bir de benim profilim ama buradan görünmez. Aha geldi Asena. Din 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 din. Lan bir daha geldi. Hadi Asena gel yürü. Evet. Huhu! Parti. Abi dur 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 Asena'cığım. Bir gel ama olmaz Asena'cığım. Heh, dur. Çok mutluyum. Şimdi bir takipçimle de burada biliyorsunuz kanalımın abonesi 200'e ulaştı. Vallahi yani artık hep takipçi var her videoda. Hu hu. Hu hu. Dur. Hu hu. Hu hu. Hu hu. Hu hu. Hu hu. Hu hu. <laughs> Aa, parti bomboş. Ha yok mu? Ne yapalım diyeceğim şimdi. Ne yapalım? Ne yapalım? Hemen. Evet şu an bu sanki chatle konuşma videosu bilmem diyor. Evet. Bir saniye. Oğlum chat'e bak, hep emoji dolu lan chat. Aa, oha diyor. Ne oldu? Oh. Oha. Oha. Oha.
Oha. Oha. <laughs> Abi ne oluyor? <clears throat> Aslında bana like mısın? Yani şu, ay bir saniye. Yani benim profilime like mısın? Bu benim değil de benim böyle profilime like mısın? Nasıl yapmışlar? Neye? Neye? Değil mi? Yanlış yazmadım, evet. Neye? <laughs> Ya seni çok tatlı. Dur şu tarafına geçeyim. Asena? Ama Asena ne ara oraya gitti? Merhaba, merhaba. Asena'cığım, videoda kendini göreceksin. Arkadaşlar videoda kendini görecekmiş. O yüzden şimdi video çekiyorum. Evet, ne yapacağız? Şu an ne yapıyoruz? Dur ben bunu mu? Hemen bunu. Bunu mu? Bunu mu soru işareti bek. Bunu mu? Oha. Gerçekten de çok büyük olmuş. Dur. Takipçi istilası dur. Abi bir dur da. Şey, Asena'yı tanıtacağım. Evet, Asena bu şekilde arkadaşlar. Partiden gidek. TM. TM. Dur, nasıl çıkılıyor partiden arkadaşlar? Partiden çıkabilir miyiz? Evet, ben partide takılı kaldım. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ya partiden nasıl çıkılıyor? Boşuna mı girdim? Oyundan mı çıkacağım? Abu. Abu. Arkadaşlar biz partide kaldık. Nasıl çıkılıyor? Dur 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 dur. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Parti parti. Nasıl çıkılıyor? Buradan mı? Ne oluyor şimdi? Dur bir saniye. Ayrılamıyorum gerçekten de. Dur bir etrafa bakayım. Aa, ben partiden çıkıyordum genelde. Nasıl çıkacağım şimdi? Aa, çıkamıyorum. Dur arkadaşıma soracağım. Nasıl çıkılıyor? Şu an ilk defa unuttum. Nasıl çıkılıyor?
Şu an çıkamıyorum. Şuraya mı basacağız? Oo. Neyse. Hey, öyle. Tamam. Hey, şuradan. Heh. Ha, çıktım. Ha. Abi unutmuşum ya. Dur, ha geldik. Merhaba. Parti. Şu an onu bekliyoruz. Çıktı mı? Yok. Asena çıkmamış. Asena'ydı değil mi adın? Merhaba parti. Aha. Merhaba. Ne yapıyorsun? Bana bakıyor öyle bir. Hadi. Aa, neredesin? Asena. Asena. Heh, geldi. Tamam, çıktım. Çıkmayı dur. Aa. Evime ışınlandım. Abi evime ışınlandım. O. Aa, kar yağıyor. Şu an güzel bir görüntü. Kar yağıyor. Kar yağıyor. <laughs> Şimdi bir daha bir çıkalım. Ya Asena neredesin? Asena en son şuradaydı hemen. Gidelim oraya. Asena'cığım. Şş, alo. Şu mu alo? Ha, Asena ile aynı dünyada değiliz ki, doğru ya. Dur ben şundan bir ineyim. Arkadaşlar onu nasıl ziyaret edeceğiz? Asena'cığım. Ya Asena. <laughs> Resmi kadın resmi nasıl? Dur. Ha, gidiyorum. Mekana girmeye başladı. Tamam Asena'cığım. Aa, o da evin önünde. Kar yağıyor, kar yağıyor. La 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 la. Bura benim evim. Ha, yok değilmiş. Dur, mevcut ödülüm gelmiş. Al al al. Asena mevcut ödüllerini al. Biriktirme. Yoksa oyundan çıkarsan. Aa, kim bana like attı lan, 25 olmuş. Arkadaşlar beni bu profilimden takip etmeyi unutmayın. Geldim. Oyunda değildim. He tamam. Dur dur dur, ne alaka başlık ama. Evet arkadaşlar bugün galiba sohbet videosu çekiyoruz. Evet. Canım dur, canım sıkıldı diyeyim. Dur videodasın, videodasın. Dısın. Mutlu. Bir mutlu musun? Musun. Değil mi? Doğru yazdım. Ay yanlış yazdım. Yo.
Aa, avatarını değiştirdi. <laughs> Bir saniye. Abi avatarın. Bir bakabilir miyim Asena'cığım, yanıma gel. Aha geldi. Oy avatarına bak. Oha oha oha. Oha bir dur bir dur. Aha aşk yaşıyoruz. Niye şu an? Ay çark. Aa çark çark. Ödüllerimi aldım. Dur. Ne geldi? İnşallah güzel bir şey gelir. Evet. Ay hadi be, bir durmadı. 50 para yani. Şaka mı? 100 gelseydi daha iyiydi bence. Neyse bunlara bakalım para. Hilesi mi? Ay hazinesi. Burada bizim ödüllerimiz nerede? Biz bir yerden ödül alıyorduk sanki. Nerede bizim ödüllerimiz yok. Ödül, ödül, ödül. Giriş ödülü. Oo ben bayağı bir biriktirmişim. Hadi açalım sizlerle. Ne geldi? Bu ne? Ben onu deneyeceğim şimdi. Bilmiyorum. O araba var. Keşke araba gelse. Yük yük. 500 para tamam. 7. gün. Valla ben açmıyorum. Hep biriktiriyorum neredeyse. 10 tane <laughs> ne artık neyse o geldi. Konfeti galiba. Yine 500 para. Bitmiyor ödüller. Şu an 2 dakikamız ödülleri açmakla geçecek galiba. 100 para. Evet 8. gün. Açalım. Ne geldi? Yine bu konfetiye benzer şey geldi. 9. gün. Bakalım. Şu araba çıkmaz yani ama yalan sanki. Araba ne alaka? Neyse hadi bakalım ne geldi. 500 para. Oh 7000 paramız oldu be. Dur. Hemen. Ödül. Ödüllerimi topluyordum. Ödüllerimi topluyordum. Ödüllerimi topluyordum. <laughs> Ay Bella. Dur. Dur. Oğlum ekran görüntüsü falan. Evet dur. Tamam ben de toplayayım bekle. Evet dur şimdi bekle. Şimdi arkadaşlar selfie istiyoruz. Hemen çekelim. Hop çektik. Oldu mu bir saniye? Asena'cığım bir dur selfie alalım.
Aha aldık. Aldık mı güzel? Asena. Ne gel? Oğlum. Oo, parti bu ne? Dur Asena'cığım bir dur da güzel bir fotoğraf alalım. Aha ya. O sıra tam çekerken vallahi hareket etme lütfen. Hadi hadi. Asena hadi. Hadi Asena. Hadi. Aa, diğer gözüküyor. Duruyor da. Çekmiştim aslında. Hadi Asena bak hareket etme. Çek. Ya <laughs> tam çekerken hareket etme Asena'cığım. Şimdi ya yerinde dur yazmak istemiyorum bak. Ay Asena'cığım hadi bir selfie ama. Olmaz. Hadi dur. Hadi hadi Asena hadi. Hadi yanımda. Hadi Asena bak hadi. Bak bu benim partimmiş. Bak orada Ece. Dur bak hadi Asena'cığım yanımda yanımda yanımda. Hadi Asena'cığım. Asena'cığım. Ha oldu oldu tamam oldu oldu. Sakin be. Aa. Dur ödüllerimi hemen alayım. Ne ara aldın sen ödüllerini? Ece. Ne oldu? Ne? Ne? Ay dur dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Özele bak. Dur özele bak dedi o. Yani özel sohbet demeye çalışıyor. Bakayım. Heh. Evet. Ece ben senin hayranım. Lütfen benimle video çek ne olur. Heyecandan konuşamıyorum bile. Seni çok seviyorum. Abone şem sana. Oha. Baktım. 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 Çok duygulandım. Baktım. Baktım. Kalp atayım bir de şuradan. Bir saniye. Hı. Bir şey yazacağım. Tam özele yazacakmış. Hemen bakalım. Dur. Bir saniye efendim. Özel özel. Tam bakıyorum ne yazacaksın. İyi. Emoji atabiliyor muyuz özelden? Yok atamıyoruz. Huhu. Evet. Ve de hemen. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.